Sorumuz iç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve özdeş dirençlerle kurulan elektrik devresinde I1, I2 akımları şekildeki gibi veriliyor. Buna göre XY anahtarları aynı anda kapatılırsa I1, I2 akımların büyüklükleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tabi akımların büyüklüklerinin değişimi bulmak için ilk ve sonu kıyaslamamız lazım. Anahtarlar açık olduğu için başlangıçta bir üreticimiz ve bir tane direncimiz var. I1 ve I2 akımları birbirlerine eşit. Yani başlangıç için yazıyorum V eşittir I1 çarpı veya I toplam çarpı R eş dediğimizde bakın buradan ana koldaki akımın I1 ve I2'nin de haliyle değerlerini bakın V bölü R olduğunu buluyoruz. V bölü R şiddetinde her ikisi de. Şimdi ne oluyor ikinci durumda? Hem bir paralel direnç hem de bir paralel üreteç bağlıyoruz. Yani düzenlersem bakın devreyi anlaşılsın diye düzenliyorum. İki tane paralel üreticimiz oldu. İki tane de paralel direncimiz oldu. Devremiz bu şekilde artık ikinci durumda. R, R, V, V. Şimdi buradan sonra şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki V toplamımız yine aynı mı? Aynı. I toplam ana koldaki akım orası da şurası. Çarpı eşdeğer direnç, eşdeğer direncimiz de R, R paralel olduğundan dolayı eşdeğerimiz ne çıktı arkadaşlar? R bölü 2 çıktı. Buraya da R bölü 2 diyorum. Sonra karşıma ikinci durumdaki toplam akımın 2V bölü R olduğu bilgisi çıkıyor. Burası ana kol 2V bölü R. O zaman buralara V bölü R, V bölü R diye paylaştıracak mıyım? Evet. O zaman demek ki üreteçlerden çıkan akımlar da V bölü R'ye, V bölü R şeklinde olacak. Bakın şimdi dirençlere gidenler V bölü R, V bölü R. Zaten V bölü R'ydi dirence giden. Yani I2 akımında herhangi bir değişme olmadı. I1 akımı da yine üreteçten çıkan akımda arkadaşlar. Başlangıçta I1 V bölü R'ydi. İkinci durumda da yine üreteçlerden çıkan akımlar yine V bölü R. Yani ana koldaki belki akım değişiyor ama bunlara paralel bağlandığı için buradaki akımlar yine V bölü R şiddetinde oluyor. Değişmiyor yani. Hem I1 hem de I2 arkadaşlar ikisi birlikte değişmez şeklinde bir cevapla karşılaşırız. Şekildeki elektrik devresinde iç direnci önemsiz üreteç ve bir direnç kullanıldığında üretecin tükenme süresi T oluyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa üretecin tükenme süresi T artar şeklinde sorulmuş. Üreteçlerin ömürleri arkadaşlar üreteçten çıkan akımla ters orantılı. Yani çok fazla akım çıkarsa çok kullanmış oluyoruz. Onun için erken bitmiş oluyor. Buna göre 1. KL noktaları arasına paralel özdeş üreteç bağlamak. Arkadaşlar KL noktaları arasına şimdi paralel bir üreteç bağlayalım. Şimdi başlangıçta ikinci durumu kıyaslayacağım. Başlangıçta bir V vardı. I toplamımız ana koldaki akımımız I çarpı eşdeğer direncimiz R idi. Başlangıçtaki birinci durumdaki akım V bölü R. Şimdi ikinci duruma geçiyorum arkadaşlar. Paralel bağlayınca V değişti mi? Toplam V değişmedi. I toplam yani ana koldaki akım eşdeğer direncimiz çarpı R.
O zaman demek ki buradan ikinci durumda ana koldaki akımın V bölü R olduğunu gördük. Yani o zaman üreticimizden ikinci durumda çıkan akım ne oldu? V bölü 2R'ye V bölü 2R. Çünkü burası V bölü R ise paralel basamaklardan V bölü 2R'ye V bölü 2R'ye gelmiş olacak. Yani o zaman ikinci durumda V bölü 2R oldu. Ömrü arttı. Yani birinci yargı doğru arkadaşlar. 1 doğru. 2. R direncine seri bir direnç bağlamak. Arkadaşlar şimdi bunları silelim. 1'e doğru demiştik. R direncine seri bir direnç bağladığımızda ne oluyor arkadaşlar? Seri bir direnç bağladığımızda V toplam eşittir I toplam çarpı R eş mi? Başlangıçta V eşittir I çarpı R idi. Şimdi R'miz arttı. V'miz değişmeden R'miz artarsa akımımız azalacak. Yani üreteçten çıkan akım azalacak. Akım azalınca üreticinin ömrü artacak. 2 de olur. 3. KL nokta arasına üretece seri ve düz üreteç bağlamak. Arkadaşlar buraya seri ve düz üreteç bağladığımızda EMK'mız 2 katına çıktı. Yani 2V oldu. I toplam çarpı I2 diyelim buna, çarpı direnç dediğimizde ikinci durumda akımımız ne yaptı arkadaşlar? 2V bölü R oldu. Yani akım arttı ana koldaki. Üreteçlerden çıkanlar da artmış oldu. O zaman ne oluyor? Üreteçten çıkan akım artarsa ömrü azalıyor. Yani üçüncüsü ömrü azaltan bir etki. O halde cevap 1 ve 2, D seçeneği doğrudur. Sorumuz elektrik devresine bağlı bir üreticinin tükenme süresi üreteçten çekilen akıma bağlı olarak değişir. Üreteçten çekilen akım arttıkça üreticinin tükenme süresi azalır şeklinde bir bilgiyle başlamış. Fizik öğretmeni bu bilgiyi öğrencilere verdikten sonra hazırladığı 3 elektrik devresini öğrencilerine gösteriyor. Üreteçlerin iç direnci önemsiz olup 1, 2, 3 düzeneklerinde üreteçlerin tükenme sıraları sırasıyla T1, T2, T3 olarak öğrenciler tarafından ölçülüyor. Buna göre üreteçlerin ölçülen tükenme süreleri T1, T2, T3 arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci devreye bakalım. 1 V'miz var. I toplamımız I1, eşdeğer direncimiz de 2R olduğu için birinci devredeki akım arkadaşlar V bölü 2R'ye eşit. İkinci devreye geçiyoruz. Bir tane üreticimiz var. Ana koldaki akım yani üreteçten çıkan akım I2 çarpı eşdeğer direncimiz R, R paralel olduğu için R bölü 2. Yani ikinci durumda üreteçten çıkan akım 2V bölü R oldu. Akımı arttı, ömrü azaldı. 3'e bakalım. V, V eş değerimiz 1V paralel olduğu için. Ana koldaki akım şurası. I toplam çarpı R eş diyorum. R eşimiz 2R olduğu için o zaman I toplam yani ana koldaki akımımız arkadaşlar. I toplam ana koldaki akımımız V bölü 2R. Burası V bölü 2R ise bunlar da paralel olduğu için V bölü 4R'ye V bölü 4R şeklinde paylaşacak üreteçlerimiz. Yani üreteçten çıkan akım 3. durumda V bölü 4R olmuş oldu. O zaman akımı en küçük olan 3. akım olduğu için en büyük ömür 3. üreteçlerimize ait. Sonra 1. üreticimize ait. Sonra 2. üreteçten en fazla akım çıktığı için ömrü en kısa olan da ikinci üreticimiz. 3, 1, 2 şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır. 3, 1, 2 cevap D seçeneği doğru olmalı. Fatma ile Berra iç direnci önemsi özdeş üreteç ve özdeş lambalar kullanarak şekil 1, şekil 2'deki elektrik devrelerini kuruyorlar. Daha sonra devreler ile ilgili çeşitli yorumlarda bulunuyorlar. Buna göre Fatma ve Berra'nın yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. K ve L lambalarından geçen akım şiddetleri eşittir. Arkadaşlar V, V dediğimizde toplam gerilimimiz 2V eşittir I1, I toplam diyelim, çarpı eşdeğer direncimiz RL lambalar özdeş olduğu için 2R oldu. Yani ana koldaki toplam akımımız V bölü R. Yani arkadaşlar ikisinden de V bölü R, V bölü R şiddetinde akımlar geçiyor. O halde arkadaşlar bu akımlara I diyelim. V bölü R'lere I diyelim. I1 I'ye eşit. Şimdi I2'ye baktığımızda ana koldaki akım burası. Toplam EMK'mız VV 1V eşittir I toplam çarpı eşdeğer direncimiz. Eşdeğer direncimiz de R, R, R bölü 2 olduğu için hop ana koldaki akımımız ne çıktı? 2V bölü R çıktı. Yani buna da 2'yi diyelim. Bakın arkadaşlar ana kol 2 fakat paralel kollardan II şeklinde akımlar geliyor. Şimdi buradan geçen akımlar ikisi de II seri olduğu için ama buraya paralel bölgelere paylaştırdığımızda yine lambalardan geçen akımlar II şeklinde oldu. Yani K ve L lambalarından geçen akımlar, akım şiddetleri eşittir. Doğru. Eşit. L lambası K lambasından daha uzun süre ışık verir. Lambaların ışık verme süresi üreteçlerin ömürlerine bağlı. Bakın üreteçlerden çıkan akımlar da eşit olduğu için üreteçlerin ömürleri aynı. O zaman uzun süre ışık veren olmayacak. Hepsi aynı sürede ışık verecek. İkinci yargımız yanlış. 3. I1 akım şiddeti I2 akım şiddetine eşittir. I1'de arkadaşlar I şiddetinde, I2 de burada I şiddetinde çıktı paralel kol olduğu için. Bundan dolayı da I1 ile I2 akım şiddetleri aynı. O halde cevap 1 ve 3 yani D seçeneği doğru olur.